Salgın döneminde güzellik salonlarına gelirken tereddüt yaşadınız mı?
Evet, yaşıyorum hala aslında ama Dore Güzellik Salonu'nu bu salgın dönemi öncesinde de aldığı önlemleri bildiğim için hiç düşünmeden randevumu aldım ve geldim.
Salonumuzda dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Normalden farklı olarak ateş ölçüldü, eldiven verildi ve bekleme salonunda daha fazla koltuk vardı. Tek koltuğa düşürülmüş. Ortada herkesin kullandığı, ilgilendiği dergiler kaldırılmış. Daha steril bir ortam olmuş oldu pandemiye uygun.
Kaç yıldır salonumuzu tercih ediyorsunuz?
2,5 yılı dolduruyor.
Bir öneriniz var mı?
Hijyen açısında yok, uygulama açısında, güler yüz açısında da yok kesinlikle. Sadece istediğim ekstra bir işlem vardı. Onu bana ben daha öncesinde de dile getirmiştim. Onu bekliyorum dört gözle. İnşallah onu da geçeceğiz.
Dore'yi yakın çevrenize önerir misiniz?
Dore'yi yakın çevreme ve herkese öneriyorum. Güvenle gelebilirsiniz.